on sekizinci yüzyılda edebiyat, resim, müzik, dans, kısaca kültür sanat yaşamına ilham kaynağı olan Türk tarzı, Türkeriye yani oryantalizm akımı, opera sanatında da kendini göstermiş ve çok sayıda batılı besteci egzotik ve çekili, çekici buldukları Türk dünyasını konu alan operalar bestelemişlerdir. Bu akım on dokuzuncu yüzyılda önemini yavaşça kaybetse de Türkiye, Osmanlı'ya olan ilgi süre gelmiş ve pek çok ünlü bestecinin en ünlü operalarına ilham kaynağı olmuştur. İşte bugün bu operalardan biri olan Rossini'nin ikinci Mehmet Operası'nı ele alacağız. İtalya'nın Adriyatik kıyısında, Pesaro kentinde ve her ikisi de müzisyen anne ve babanın oğlu olan Gioacchino Rossini, yirmi dokuz Şubat bin yedi yüz doksan iki yılında dünyaya gelmiştir. Babası korna sanatçısı, annesi opera sanatçısı olan ünlü müzisyen, çok küçük yaşlarda şarkı söylemeye, violonsel ve korno çalmaya başlamıştır. İlk operasını evlilik sözleşmesiyle henüz on sekiz yaşında Venedik'te sergileyen Rossini, daha sonrasında Tancredi ve beşinci eseri olan Cezayir'de İtalyan Kız operalarıyla ününü arttırmıştır. En önemli başyapıtlarından biri olarak kabul edilen Sevil Berberi ve Kül Kedisi operalarını yirmi dört yaşındayken sahneleyen ünlü bestecinin henüz yirmi sekiz yaşındayken bestelediği ve bunu meslek hayatının en önemli reformunu gerçekleştirdiği opera olan ikinci Mehmet, Türklerle ilgili eserler arasında en önemlilerinden biri olarak kabul edilir ve besteci ikinci Mehmet'i Napoli'de yaşadığı ve zirvede olduğu ardı ardına operalar besteledi. Yani bahsini ettiğim şey bir senede tamı tamına dört opera kadar hızlı bir süreçten bahsediyoruz. Öyle bir döneminde bestelemiş. Konu gerçek bir tarihi olaya dayanmaktaymış. Sultan ikinci Mehmet dışında operanın konusunda yer alan Erisso ve Calbo da gerçek kişiler. Fakat bazı kaynaklarda gerçek kişi olmadığından bahsedilmektedir. Bazı kaynaklarda ise gerçek kişi olduğu iddiasını korumaktadır.
Bu şaheser operanın konusuna gelecek olursak, konusu bin dört yüz yetmiş yılında Venedik'in hakimiyetindeki Eğriboz'un kuşatılması sırasında geçmekte. Babası Bizanslı Anna'yı Venedikli bir askerle evlendirmek ister. Oysa Anna Kornit'te karşılaştığı bir genci sevmektedir. Kendini Uberto olarak tanıtan gencin sonradan Sultan ikinci Mehmet olduğu ortaya çıkar. Yani bahsini ettiğimiz kişi Fatih Sultan Mehmet'in ta kendisidir. Dönemin eğilimlerine uygun olarak eserde aşkla görev arasındaki çelişki ve sultanın insancıl yapısı vurgulanır. Napoli'de librettosu Cesare della Valle tarafından yazılan, ilk premier temsili üç Aralık bin sekiz yüz yirmide yapılan iki perdelik operanın yansımalarından tatmin olmayan besteci, operayı elden geçirir ve finalinde önemli bir takım değişiklikler yapar. bin sekiz yüz yirmi iki yılında Venedik'te seslendirilen ikinci versiyon, Venediklilerin zaferiyle sona ererken, Napoli versiyonunda yani premierinde ise kısaca Türklerin zaferine ve Anna'nın intiharına tanık olunur. İtalyan operasının zirvede olduğu ve operaların mutlu sonla bitmesine alışkın olan halk, başrol olan Anna'nın intiharını yadırgar ve Türklerin zaferinden büyük hoşnutsuzluk duyar. Bu da olumsuz tepkilere neden olur. Ve Rossini de halkın coşkunluğunu yerinde tutacak ve onları tatmin edecek bir final değişikliğine giderek mutlu sonlu ikinci versiyonunu ele alır ve iki yıl sonunda bir takım değişikliklerle tekrar sahneye koyar. Halkın tepkisi bu sefer beklenildiğinden de olumlu ve tatmin edicidir.
Bu şaheser operanın müzikal analizine gelecek olursak. İkinci Mehmet Operası'nın partikülü çok hırslı ve tutkulu bir yapı içerir. Döneme ait kapalı parçalar, formu değişmeyen müzik şemaları bu operada kısmen Rossini tarafından aşılabilmiştir. Yapıtta aryalar, düetler, terzetler ayrı ayrı parçalar olarak ele alınmak yerine bir bütünün devam eden birbiriyle bağlantılı yapısına dönüşmüştür. Operada aryalar dönem gustosuna hitap eden sert yapısını bir kenara bırakarak daha çok kullanılan metne, dramaturji yapısına ve kelimelerin anlamına uygun, gerektiğinde bu bağın dışına çıkan bir özellik gösterir. Özellikle ikinci perdede, ikinci Mehmet'in aryasında ve Anna'nın son sahnesinde bu farkı gözlemleme olanağını rahatça yakalıyoruz. San Carlo Tiyatrosu Orkestrası'nın Rossini'ye sunduğu tüm özel olanaklar orkestra partikülüne yansımıştır. Büyük bir zenginlik ve renklilik olarak. Rossini, on yedinci yüzyılın genel opera zevklerini bir kenara bırakarak bu yapıtında dramaturjinin gerektirdiği özel anların müzikte büyük ve renkli bir yankı bulmasını sağlamıştır. Bu tınılara eşlik etmek dünyanın en güzel hazlarından biri olacaktır. Size şimdiden aktarabildiğim yeterli olmasını umduğum bilgilerle iyi seyirler diliyorum.